Aman dikkat! Dikkatli şekilde şu kitabı da koyayım. Heh, koydum. Birlikte bir domino taşı yapacaktık kitaplarda. O yüzden birlikte kitapları koymaya başladık. Koyduk, koyduk, koyduk. Ece bana dedi ki sen devam et, ben de diğerlerine bakayım. O sırada Sıla çok güzel bir şekilde resim çiziyordu. Ece Sıla'nın yanına geldi. Sıla da ona resmini gösterdi. Çok güzel resim yapmış mıyım diye bak dedi. Ece de mükemmel yapmışsın dedi ve onu orada resim çizmesiyle yalnız başına bırakmıştı. Mehmet de orada bambaşka bir sanat eseri yapıyordu. Çok garip bir sanat eseriydi bu. Ece ona da yardım etmeye başladı. Birlikte çok güzel bir resim yapıyorlardı. O sırada gizemli bir adam evimize doğru geldi ve pembemsi bir kutuyu kapımızın önüne doğru bıraktı. Mehmet de kapı çalıyor, sen bak dedi. Ece de tamam ben bakarım dedi. Kapıyı açtı. Böyle dışarıya bir baktı bir baktı, kimseyi göremedi. Allah Allah dedi. Sonra yerdeki kutuyu fark etti. Kutuyu eline aldı. Kutuyu yavaşça bir açtı. Aman Allah'ım, dumanlara büründü. Her yer dumandı. Öksürmeye başladı. Çok kötü öksürüyordu. Bir halüsinasyonun etkisine girmişti. O dumanlar geçtikten sonra bir baktık karşımızda şeytan bakıcısı Ece vardı. Çok az kaldı. Oh be, on beş dakikadır uğraşıyorum.
Mert, ne yapıyorsun?
Aa, sen çok değişmişsin. Az önce böyle değildin. Böyle mi, niye makyaj yaptın ki?
Sana ne Mert? Sen her şeye karışmak zorunda mısın?
Niye böyle diyorsun ki? Sadece sordum. Hem sana bu makyaj pek yakışmamış.
Sen her şeye burnunu sokma, anlamadığın şeylere de karışma Mert, tamam? Şimdi neyse, ne yapıyordun sen burada? Kitaplardan domino falan nasıl gidiyor o iş?
Çok iyi gidiyor. Hatta bak son üç tane kitabım kaldı. Onları koyunca da bitecek. Hadi gel birlikte koyalım.
Yardımcı mı olayım?
Evet.
Tabii ki de, büyük bir zevkle.
Heh, koydum bak son iki kitap. Heh, onu da sen koy.
Harika.
Heh, çok güzel oldu. Aa, aa neden böyle bir şey yaptın ya?
Bak ne kadar da güzel yardımcı oldum değil mi Mert?
Ama sabahtan beri buna uğraşıyorduk. Ya niye böyle bir şey yaptın?
Öyle mi yapıyorduk?
Evet.
Öyle mi yapıyorduk?
Evet, sabahtan beri ben bunu yapmaya uğraşıyorum. Niye böyle bir şey yaptın?
Çünkü canım öyle yapmak istedi.
Ya çok kötü bir bakıcısın sen.
<laughs>
Bir de gülüyor ya.
Ne kadar da güzel devirdim kitaplarını. Şimdi sıra diğer bücürde.
Of, şimdi en baştan yapacağım ya. Nasıl yapacağım? Neden böyle bir şey yaptı ki? Ya ben bu bakıcıyı istemiyorum. Bu bakıcı gitsin.
Bu resim daha güzel oldu sanki. Hem orman olmuş oldu. Bunu daha mı çok beğendim yoksa?
Merhaba Sıla.
Aa, merhaba Ece, gel bak resimlerime.
Aa, resim yapmaya devam mı ediyorsun? İkincisini de yapmışsın demek.
Evet, bunu çok beğendim. Sana bir tane daha yapma kararı aldım da senin makyajın biraz garip olmamış mı?
Siz ikiniz niye her şeye karışmak zorundasınız? Neyse. Ver bakayım resimlerine.
Yani bağırmana gerek yok. Aa bak, bu ormanın, bu da evim.
Bakayım. Aa, ay ne kadar da güzel olmuşlar Sıla.
Teşekkür ederim.
Sen çok yeteneklisin.
Çok teşekkür ederim.
Daha yakından bakayım.
Neden öyle yapıyorsun? Ne yapıyorsun resimlerime? Ya ne yapıyorsun?
Bak ne kadar güzel olmuş yaptığın resimler.
Ne yapıyorsun resimlerime?
Bak.
Hayır yapma.
Aa, elimden kaydı.
Neden öyle yapıyorsun?
Bak yanlışlıkla oldu.
Ya yapma yapma. Niye öyle yapıyorsun?
Aa, elimden kaymaya devam Ediyor.
Neden Of, neden yaptın? Keşke ona hiç göstermeseydim çizdiğim resimleri. Her şeyi mahvetti.
Şurayı davet Merhaba Ece.
Selam Mehmet.
Nasıl olmuş ağacım, beğendin mi?
Nasıl olmuş? Ha. Berbat olmuş. Ben hayatımda bundan daha kötü bir ağaç görmemiştim.
Niye öyle diyorsun Ece ya? Kaç saattir ben bu sanat eserleriyle uğraşıyorum. Ayrıca senin makyajın da hiç güzel olmamış.
Sen benimle nasıl konuştuğunu zannediyorsun? Sen kimsin ya? Senin haddine mi?
Ya neden bağırıp duruyorsun ya? Burada bir şey yapmaya çalışıyorum.
Bir şey mi yapmaya çalışıyorsun?
Evet.
Bir şey mi yapmaya çalışıyorsun?
Bırak ne olursun. Ne yapıyorsun?
Ver şunu!
Kaç saattir emek veriyorum.
Al sana bir şey!
Ya Ece hayır yapma yapma. Hayır yapma.
Bak ne yapacağım? Bak ne yapacağım? Onların hepsini keseceğim.
Elleme.
Ver şunu!
Emeklerime saygı duy.
Ha? Bu sesler de ne böyle ya? İçeride bir şeyler oluyor. Allah hemen bir baksam iyi olur.
Allah Allah ya, bu sesler de ne? Gidip bakayım hemen.
Ya of ya Ece, niye böyle yaptın ki sen? Ben sana ne yaptım?
Ne oldu?
Ne oldu bu sesler de ne?
Aa!
Buraya ne oldu böyle?
Aynen her yer gitmiş. Ağaçları kırılmış.
Ece geldi ağaçlarımın hepsini budadı resmen, mahvetti, kesti, kırdı, attı.
Ya sen bunlara çok uğraşmıştın. Çok kötü.
Aa, neden yaptı peki?
Bayağıdır uğraştım. Bilmiyorum ki, anlamadım. Bir de bir makyaj yapmış böyle bir değişik.
Ne oldu biliyor musunuz? Evet ben de gördüm. Ne oldu biliyor musunuz?
Ha?
Ben resim çiziyordum. Geldi annem benim resimlerimi yırttı. Beni de çok üzdü.
Yok artık.
Benim de ben de sabahtan bir şey yapıyordum. O domino yapmaya çalışıyordum oyunu.
Evet gördüm.
Evet onu da bozdu, kırdı.
Neyi var bu kızın ya?
Allah Allah.
Bilmiyorum, çok değişik bir şey var. Şşt, bakın içeriden ses geliyor.
Dur bakayım.
Buraya gelin hemen. Ben mi sizin peşinizden koşacağım? Yeter artık. Gelin bana yemek hazırlayın.
Çok kızgın söylüyor ya, ben korkuyorum.
Ben de korkuyorum gerçekten.
Ben de çok korkmaya başladım.
Çok sinirli bugün ya.
Evet çok sinirli.
Bugün neyi var onun?
Bilmiyorum, bir şey birden değişti. Yanına gitmeli miyiz sence?
Bence gitmeyelim.
Hayır hayır hayır, hayır sakın gitmeyelim.
E, o zaman bizi arar buraya gelir.
O zaman özel ve gizli bir yere gidip orada konuşalım.
Saklanalım.
Evet hadi saklanalım.
Evet hadi
Evet hadi saklanalım.
Hadi yürüyün.
hadi koşun.
Şşt, sessizce yürüyün.
Çocuklar bakın kaç dakikadır sizi bekliyorum burada. Ya siz hiç utanmıyor musunuz? Hiç mi korkmuyorsunuz benden? İlla ben mi sizin ayağınıza gelmek zorundayım?
Gizlice saklanın buraya.
Saklan saklan.
Ha, hu.
Bakıcı bizi burada bulamaz.
Evet inşallah burada bulamaz.
Evet.
Arkadaşlar durum değerlendirmesi yapmak istiyorum.
Ha, tamam.
Sabah ben domino taşlarını dergi ve kitapları çiziyordum.
Evet.
Evet.
İlk başta geldi bana yardım etti. Sonra da bir daha geldi. Hepsini bozdu.
Allah Allah.
Bana da aynı şekilde ne oldu biliyor musun? Ben resim çiziyordum.
Ha.
Geldi dedi ki resmin dedi çok güzel olmuş dedi.
Ha? Ha?
Ondan sonra aniden bir geldi resmimi yırttı yani.
Benim de
Aa.
Çok
ağaçlarımı ilk başta beğendi. Sonra bir kapı sesi geldi. Bir gitti bir geldi bir baktım. Ağaçlarımı parçaladı. Çok sinirli bir şekilde. Makyajı da çok iğrençti.
Allah Allah.
Aa, bir dakika, kapı, kapı sesi geldi diyor.
Evet.
Kapı evet.
Acaba biriyle mi konuştu kapıda? Birine mi sinirlendi?
Bilmiyorum ki.
E, tamam arkadaşlar, bunu öğrenmenin bir yolu var.
Ben
Ne yapalım biliyor musunuz?
Nedir o?
ne yapalım?
Güvenlik kameralarına bakalım.
Evet kameraları izleyelim.
Hadi, hadi, hadi,
Evet hadi yürüyün.
Hadi.
hadi.
Yani eğer bunlar benim onlara gerçekten arayacağımı düşünüyorlarsa çok yanılıyorlar. Çünkü onlar tıpış tıpış benim ayağıma gelecekler. Ve her geç kaldığınız dakikada size yapacaklarımın boyutu Giderek artıyor çocuklar. Duyuyor musunuz beni?
Hadi çabuk çabuk gelin gelin gelin. Açıyorum.
Aç bakalım.
Açtım. Bakın bir tane hırsız gibi bir adam geliyor.
Evet, siyahlı.
Evet, ne yapıyor?
Aa.
Baksanıza kutuyu açınca birden ne oldu?
Aa.
Aa.
Dumanlar falan çıkıyor. Ece değişti.
Aa.
Evet, video burada bitti. Ne oldu?
Allah Allah. Demek ki Ece'ye bir şey yapmış o kutu.
Demek böyle olmuş. Evet.
Ben bir filmde izlemiştim. Sopayla vurursak geçer bence.
O filmi ben de izledim de sopayla vurmuyorlardı.
Nasıl?
Ne yapıyorlardı biliyor musun? Sanki e, o kız alıyordu, yüzüne bir su atıyordu, sonra kendine geliyordu.
Gelir mi dersin?
Evet öyle, bence öyleydi.
Yok yok, bence sopayı deneyelim. Sopa daha mantıklı geldi bana.
Sopa daha iyi.
Ama arkadaşlar ben filmdeki olayı yanlış mı hatırlıyorum ya?
Tamam, öyle olsun. Siz benim yanıma gelmeyin, ben sizin yanınıza geleyim. Ama olacaklardan da ben sorumlu değilim.
Arkadaşlar az önce yaptığımız plan işe yarayacak, tamam mı?
Evet.
Tamam.
Hazır mıyız bu arada?
Hazırız.
Hazır mısınız?
Ha?
Tamam,
Çağırıyorum peki.
Hazırız, çığır.
hazırız.
Ece bakıcı, bakıcı Ece.
Buradayız.
Ece bir gelir misin?
Ece
Ece.
Beni mi çağırdınız
bebek.
Evet,
Ha?
çocuklar?
gelsene be.
Evet. Hatta sana bebek diyoruz biz, tamam mı? Bundan sonra evet
Öyle mi?
Öyle.
Siz yaptığınız hatalardan hiç ders almıyorsunuz.
bundan sonra bu evin patronu biziz.
Hayır, biziz.
Hu.
Evet. Al bakalım sana.
Al sana. Al al.
Al şunu.
Allah, Ece gelsin.
Ece'yi istiyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Allah. Allah işe yaramadı.
Ne yapıyorsunuz?
Dur.
Kaç, kaçın.
Allah.
Kaçın, kaçın.
İmdat, kaçın kaçın kaçın.
Kaçın. Kaç kaç kaç.
Kaçın.
Hepinizi mahvedeceğim.
Koşun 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 hadi.
Kaçın kaçın kaçın.
Ay.
Allah Allah ne yaptın?
Allah.
Allah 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 Allah.
Ya of.
Dur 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 dur.
Allah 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 geliyor geliyor.
Allah hayır.
Gelme.
Ah, ah, hayır hayır
Gelme.
Dur dur dur.
hayır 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 dur.
Ah, ah,
Yardım.
Bak bir
su
Yaklaşma.
saniye, bir saniye, bir saniye.
su işe yarayacak.
Hayır.
Suyu almam lazım.
Hayır.
Ah,
Artık bir saniye.
Aa, yeter, vurma
Yeter artık, tamam mı?
İçinden bu
bize.
Size?
şey çıksın bakalım. Al bakalım. Ha? Ne oldu?
Ne oluyor? Ne oluyor?
İşe yaradı mı? Aa,
Oley oldu.
Ece iyi misin?
işe yaradı.
İşe yaradı, iyi misin?
İşe yaradı.
İşe yarıyor mu? İyi misin?
Çocuklar?
Ha?
Geldin mi?
Ece iyi misin? Ne oluyor?
Kendine geldin mi?
Bize çok kötü davrandın, hatırlıyor musun?
Bize neden bu kadar kötü davrandın?
Bizi
Ne
Evet, bize çok kötü.
çok sinirlendirdin.
olduğunu anlamıyorum şu anda.
Aa, bak kendine bak, çok kötüydün bir anda.
Aa, akıyor.
Şimdi normale döndün.
Gidiyor makyajı.
Aa, her yerim simsiyah çocuklar, ne oldu?
Aynen gidiyor.
Sen bizi dövecektin az daha.
Evet,
Ben mi?
Aynen asla.
bize çok kötü
Evet.
Evet.
Niye öyle bir şey yapayım?
davrandın.
E, bilmiyorum.
Bize çok kötü davrandın.
Bir şey oldu. Sen kapıdan bir ses geldi.
Bizim kalbimizi kırdın.
Bir baktık değiştin.
Evet.
Çocuklar, ben ne olduğunu gerçekten hiç hatırlamıyorum.
Neyse biz seni affederiz.
Neyse.
Hadi gel.
Gel hadi hadi.
Hadi gel.
Hadi gel.
Hadi.